Herkes de burada maşallah. Benim de uykum kaçtı. Bir enerji var içimde, atamıyorum sabahtan beri. Neden bilmiyorum, böyle enerji bana gelmez. Saçlarımı beğendiniz mi? yüzde elli beğendi diyor. yüzde elli de diyor ki hiç güzel olmamış. Ben de sizi çok seviyorum. Bugün ne yapsak acaba, bir şey mi yapsak, soru cevap mı yapsak karar veremedim. Bir şeyler yapmak istiyor canım. Ama adam akıllı <laughs> kullanmayı bilmediğim için canlı yayını. Siz sorun, yine ben cevaplayayım. Nasıl gitsin, yorucu gidiyor. Kolyeyi nasıl kaybettim? Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben bence çok güzel bir gelin olmuştum ama bazen böyle şeyler olabiliyor. Özde daha çok beğenildi. Ee, Tuğba aşkım, teşekkür ederim. Gelin olsam yakışacakmış, onu görmüş oldum. Güzel bir deneyim oldu. Aslında hmm, böyle şeylerin önceden görünmesinin uğursuzluk olduğuna inanırdım ama sonra dedim ki bir nevi iş gereği falan. Beloş selam mı diyor, <laughs> yiyeceğim onu. Ya saçlarımı ben de beğendim. Beni daha ponçik gösterdi. Yarın dip boyasına gideceğim. Ee, yarın bir boya yapacağız bakalım. Sakarya kocaman öpücükler. Böyle. Bugün cilt bakımına gittim. Yarın sizle herkes şey almış. Neden efektli paylaşıyorsun? Neden efektli paylaşıyorsun? Çünkü yüzüm kızarıktı. O kızarıklığın geçmesini bekliyorum. Neden efektli paylaştığımı biraz düşünenler anlayabilirler. Yarın öncesi ve sonrasını sizle paylaşacağım. Çok memnun kaldım. Burnuma da bant yapıştırdım. Artık dikkat edeceğim her şeyime. Çünkü önünü alamıyorum. yirmi iki hafta olacak neredeyse. Ve her gün makyajdan cildim bozuldu. Onu düzeltmem gerekiyor. Aşkım nereye gideceğim? Bir yere gittiğim yok. Buradayım. Bırakmıyorum. Sonuna kadar da savaşacağım. Çünkü burada kalmak için çok bedeller ödedim. O yüzden gitmeyeceğim hiçbir yere. Sonuna kadar. Elimden geldiği kadar uğraşacağım. Bakımlandık aşko. Hiç sevmem bakım yapmayı aslında. Asla suratım, beni sokakta görseniz ki arada şu an izleyenlerden görenleri vardır. Eşofman, tişört, saçlarım salınık, yüzümde bir gram makyaj yok. Asla bakım yapmam. Ama artık yapmam gerekti. <laughs> Her gün makyajdan ziyade günde üç öğün makyaj yapıyoruz. Ondan ister istemez bu yüz ne yapsın? Ay ay. İçim birazcık buruk. Kolyeyi kaçırdığım için. İnşallah önümüzdeki hafta alacağım dördüncüyü. Pastaneyle çok uğraştım bu hafta. Açılışa çok az kaldı. İzmir'de olanları şey paylaşacağım, davetiye paylaşacağım. O gün bir sürü güzel pasta, kurabiye, kek olacak. Ben diyetteyim. Çıkın çıkın gelin yiyelim hep birlikte. O gün diyetimi bozacağım. Ve pastaneyi açtığım gün bir tane çekiliş yapacağım. Nişan pastası ya da doğum günü pastası. Ama böyle afili pastalardan. Öyle şey değil. E, basit değil. Ay. Rümeysa eğlendiği için üzgün değilim. O da zaten giderken arkamdan bayağı bir <laughs> sövmüş. Ben de yeni izledim. İzmir'de yerim Göztepe'de. E, direkt şeyde, Küçük Yalı'da. Denize elli metre altmış metre falan. Çok kolay bir yerde. Gönül ister İstanbul'a da şubeler açalım. Bakalım Miniko'nun başına neler gelecek. Sezon sonuna kalırsam belki burayla ilgili de bir şeylerim olabilir. Ben İzmir'dekini bir adam akıllı bir şey rayına koyayım. Çünkü burada olmam birçok şeyi e, beraberinde getiriyor. İşinizin başında olmadığınız zaman siz de biliyorsunuzdur. E, dükkanı olanlar olsun şu an yayındakiler ya da herhangi bir işle uğraşanlar, işinizin başınızda durmadığınız zaman o şey elinizden gidiyor ve ister istemez düzen bozuluyor. Ee, herkes Rabia canlı yayında yazmış. Olabilir arkadaşlar. Rabia ile şu an yayın yapmıyorum. Evet, şu an Doyadayım odadayım. Geçen gün story attım. Eğlendiğimi sananlar olmuş. Öyle bir şey yok. Musa Sulatem, tabii ki de senin pastan ömürlük bizde var. Kardeşim biliyorsun ki düğün pastan, nişan pastan, doğum günü pastalarının hepsi bende. Belki nasip kısmet bir tane de İstanbul'a nasip olur. Bilmiyorum artık. Bakalım. <laughs> O kadar çok işim var ki düşündükçe çıldırıyorum Allah'ım.
yirmi yaş altı yasağı var. Kaç gel aşkım, ben seni evden Doblo'yla alırım. Sen merak etme, ben seni kaçırırım. <laughs> Yasaklar çiğnenmek içindir. <laughs> Kimlik sorarlarsa evde kaldır. Ayrıca açılışta kim kimlik soracak Allah aşkına? İnsanların zaten İzmir'e gittim ben geçen hafta, geçen gün. İnsanlar nelerin derdine düşmüş. Gelip orada işte dışarı mı çıktın ettin şeyine bakmazlar. Zaten açılışı da öyle çok şaşalı bir şeyler yapmak vardı kafamda. Ama yapamayacak gibiyim. Bistro mistro atmaya izin alamayacağım galiba. Bakalım bir şekilde ayarlayacağım. Neden bu soru geliyor, sen doya doya modada mısın diye. Evet, doya doya modadayım. Yaklaşık beş buçuk ay oldu. yirmi iki haftayı bölürsem evet, tam beş buçuk aydır doya doya modadayım. Başladığı ilk günden beri. Bir Rabia ile ben kaldık. <clears throat> Baştan beri. Hemen miniko pozumu veriyorum. Miniko pozu istemişsiniz. Şey, burnumdaki bandı çıkaracağım. Çok sıkıldım. Siyah noktam yok. <laughs> Bugün hepsini aldırdım siyah noktalarımı. Hiç de bir şey çıkmamış. Aşkım burnuma bir şey olmadı. Evde fazla burun bandı vardı. Yapıştıralım dedik, ondan yapıştır. Dedim ya artık böyle dakika dikkat edeceğim. Evde dolaşırken de her şeyde. <laughs> Kaçır beni.